Dolapların içinde son durum nedir Kadir?
Dolapların içi berbat. Elimizden geldiğince hızlı hızlı silmeye çalışıyoruz. Şu anda Asiye iki dolabını bitirdi. Şu an üçüncü dolabında. Ben de şu bütün kenar köşeyi bitirdim. Altı bitiriyorum. Buranın kapağını sileceğim. Benim buradaki işim bitmiş olacak. Ama beyaz eşyalarımız duruyor daha. O yüzden hızlanmamız lazım.
Ev berbat.
Ha Asiye?
Evet, hızlanmamız lazım. En son gücümü kullanıyorum. Su bile yetişemiyor bana.
Çok kötü durum. Anam buradan sular aktı ha. Ay gidiyordum.
Aman.
Asiye.
Ne yapıyorsun Kadir? Dikkat et.
Kendimi nigar boşluğa bırakmak istiyorum. Çok kötü ya, berbat.
Ay bezim düştü ya.
Düşsün bir şey olmaz, yenisini alırsın Asiye.
Kurulama bezim.
Örümcek ağları, yağlar, lekeler.
Asiye Hanım'ın e, mutfak dolapları çok yağlı değildi. Mutfak dolaplarının üzerine ve kulplarına bakacağım.
Ama bugün hiç temizlik göremiyorum.
Neyi göremiyorsun? Kör müsün sen? Nasıl göremiyorsun?
İki tane dolap kapağı sildiniz sabahtan beri Asiye Hanım.
İki dolap kapağı öyle mi? O iki, iki dolap kapağı on dolap kapağına bedel.
Ya onu bırak, öyle konuşuyor konuşuyor, bir yardım et dedim hiçbir yere yapamıyor.
Bir dakika, bir dakika. Ben neden yardım edecekmişim? Temizlik yapmak benim görevim değil.
E niye ben de sunucuyum, yardım ediyorum da kıza.
Seninle kapı gibi sözleşmemiz var ama Kadir.
Kandırdınız beni.
Temizlik yapacaksın diye anlaştık seninle.
Bana dediler ki ele yalandan bir yer siler geçersin.
Vallahi dünkü gibi ev çıksaydı ben Kadir'e hiçbir şey yaptırmazdım.
Tabii tabii, kesinlikle öyledir.
Yemin ediyorum. Kolay kolay yorulmam. Gerçekten.
O belli bak, o, o önden haklısın.
Siz onu bunu bırakın da mutfağa ne kadar süre ayırdınız onu söyleyin bana.
İki saat. İki saatten önce ıllasan çıkmayız, çıkamayız.
Diyorsun. Elimi kestim. Hadi.
Senin adın Asiye mi Kadir?
Evet, niye?
Sen neden Asiye Hanım adına karar veriyorsun?
Ay canım ya.
Ha bana mı dedin?
Kadir ya. Beni savunuyor canım benim.
Bana mı dedin? Ne demek Kadir? Sen beni dinlemiyor musun?
Dış ses, ben konuşacak durumda değilim zaten.
Ben onun müvekkiliyim şu an.
Kadir onu anladı o yüzden.
Avukat.
Güya sizin avukatlığınıza soyunmuş ama baksanıza Kadir'in kendine hayrı yok Asiye Hanım.
Ya bizim canımız çıkmış.
Ben Kadir'i sivilde yakalasam yüzüne bakmam valla.
Ayağında şort, parmak arası terlik. <laughs> Adam beni öldürecek, öldürecek. Ben genel konuşuyorum.
Çok seviyorum sana takılmayı Kadir'ciğim.
Ben ömrümde böyle takılma görmedim.
Ama seyircilerimizin bazıları sana gerçekten bu kadar kötü davrandığımı düşünüyorlar.
Yok ya, özel hayatta çok iyidir, sormayın.
Yok canım.
Zaten özel hayatımızda hiç görüşmediğimiz için sorunumuz yok.
Ciddi anlamda hiç özel hayatta görüşmüyoruz. O kadar bıkmışız ki birbirimizden.
Öyle tabii, beni aramaya bile korkar.
Evet, önce mesaj atarım abi müsait misin diye. on beş dakikayı geçti. O ne on beş dakikası? En fazla altı yedi dakika.
Ne yapayım, sıkılıyorum ben. Mesela ailece bir yere yemeğe gittiğimizde de herkes oturup sohbet etmek ister. Ben hemen yemeğimi yiyip kalkmak.
E niye eli insan yabanisi misin sen?
Ay, yemin ederim ben öyleyim.
Bir arkadaşın, bir eşin, dostun.
Aynen öyle, hemen sıkılırım.
E niye eskileri konuşuyorsun? Kim ne yapmış?
Sevmiyorum.
Ne bileyim işte kötüsünü iyisini araştırın.
Akraba sohbeti de sevmem.
Mal varlıklarını dökün, şunu aldım de, bunu yap.
Ne gerek var Kadir? Zaten her şeyi duyuyorum sağdan soldan.
Sen çok sıkıcısın. İyi ki biz seninle aynı evde falan değil.
Sıkıcıyım doğru.
Bence sen benle takılsan hayatın renklenir. Ben seni açarım.
Ben de seni kaparım.
Ya <laughs> aç kapı, aç kapı, aç kapı. Sen sarı bezle mutfak dolabı mı kuruluyorsun?
Direkt. Hayır, kuruluyorum evet.
İyi yapışsan kızım, iyi yapışsın.
Temiz o.
Değil mi?
İsviçre'de böyle demek ki Kadir.
İsviçre'de bilim adamları görse Senin saçların yolarlar.
Hayır, bu bezi başka bir yere kullanmış olsaydım belki.
Anladım canım.
Asiye Hanım'ın mutfaktaki yağ kırıntıları kalırsa tabii ki puanlarımı etkileyecektir.
Sizinle sohbet etmek için küçük bir mola vermek istiyorum Asiye Hanım. Sürenizi durdurdum.
Tamam.
Süren durdu. Gel otur şuraya.
Hadi Kadir, sen de otur Asiye Hanım'ın yanına. Bakın aklıma ne geldi. Hangi bölümdeydi hiç hatırlamıyorum ama bir gün yine programı çekiyoruz. Yarışmacımızın duygusal ve çok hüzünlü bir hikayesi var. Ben de hanımefendiyle sohbet ediyorum. Yarışmacımız çok duygulandı. Hani neredeyse ağladı ağlayacak. Bu arada Kadir de bizimle hiç ilgilenmiyor. İşinde gücünde.
Ben o arada bulaşık yıkıyorum, tamam mı? Kız da benim yanımda. Bu da kızı didiyor da didiyor, didiyor da didiyor. Kızın da eli hüzün.
Temizlik işinde mi?
Temizlik, senlik senin gibi yarışmacı.
Hı, hı, hı.
Bu sordu sordu işte şöyle böyle, kız eli ağlamaya gözleri daha doldu, tamam ama ben anlamadım o an sahneyi. Ben de bulaşık yıkıyorum. Bu dedi ki nerelisin? Dedi ki Sivaslıyım. Sivas'ın yollarına çıkar.
Ee?
Muhabbetin içine limon suyu sıktı anlayacağınız.
Aşağı mahalle sen misin? Yukarı mahalle sen misin? Benim umurumda bile değil kızına.
Kız buna niye ağlıyor?
Ay senin yarım aklına tükürsün.
Kız niye buna ağlıyor onu anlamadım.
Kız beni dinle. Ay.
Ah ah, İsviçreli yarışmacımız başka bir alemde Kadir.
Çıtın kart kendine gel. Bana bak. Adam kızın tam ağlama sahnesini çekecek, anladın mı? Kızı duygulandırmış.
Tamam. Ha sen şarkıya giriyorsun. Ay dış ses.
Ey!
Çok kötüsün dış ses.
Kız bir dur da şu turşuyu tamamlayayım.
Dur dur tamam tamam.
Beni dinle.
Sen beceremiyorsun Kadir. Bir de ben anlatmayı deneyeyim. Bakın yarışmacımızla konuşan benim Asiye Hanım. Kızcağız tam ağladı ağlayacak.
Bak bak ben burada umursuz bulaşık yıkıyorum.
Tamam onu anladım.
Ben de sohbet ediyorum. Ama görseniz kızcağız çok duygulanmış durumda. Gözyaşları aktı akacak. Biraz havayı dağıtmak için nereli olduğunu sordum. O da Sivaslıyım deyince...
Aa, Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Ah ya. İkiniz yapıyorsunuz tabii ekip olarak şarkıyı söylüyorsunuz.
<laughs>
Yok yok Kadir, ben vazgeçtim.
Kız geç bacım geç, sensin. Sensin benim beynimi yakma git.
Kız ağlayacak, siz şarkıya giriyorsunuz. Evet tamam neyse. Ya
Bak gördün mü? Avrupalılar işte hep böyle Kadir.
Son bağımsızlar.
Empati sıfır Kadir. Esprileri bile bir tuhaf.
espri yok ki.
Niye esprileri yok? Gülmüyor mu onlar? Fıkra mıkra yok. E onlarda temel memel yok ki.
Normal konuşmayı biliyorlar.
Nasıl fıkra olsun? Nasrettin Hoca da yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.